Denklem 5'te devam edelim arkadaşlar. Enerji dolu bir ders olsun. Hadi bakalım kendimize gelelim. Aralarında 4'er yaş fark bulunan 3 kardeşin yaşları toplamı 39 ise büyük kardeş kaç yaşındadır? Bırak kaç yaşındaysa kaç yaşında, ne gerek var? Adamı rahat bırakın diyorum ama mecbur soruyu çözüyorum arkadaşlar. Şimdi neymiş? Benim için aralarında 4'er yaş fark olması önemli. 3 kardeş olması önemli. Toplamları 39'muş. Bütün bilgileri vermiş bize. Ben de paşa paşa bu denklemi kurarım. En küçük kardeşe K dedim. Büyük kardeş, yani bundan bir büyük kardeş, ortanca kardeş oluyor. Ne oluyor? K artı 4 oluyor. Peki en büyük kardeş ne oluyor? Yaşlanıyor. K artı 8 oluyor. Ve bu üç kardeşin yaşları toplamı sanırım 39 oluyor arkadaşlar. İşte denklem bitti. Buradan hızlı hızlı yapabilirsiniz. 3 kişi olduğu için 3K'yı yazdım bile. 4 ile 8'i topladım. Burada kısa yol yok. Çünkü 2 tane sayı var. 4, 8 daha 12 eşittir 39. 39'dan 12'yi çıkaracağım. 12'yi karşı tarafa atınca 12 39'dan çıkınca 27 kalıyor. 3K eşittir 27 ise ne yapıyorduk? Bu 27'yi ve 3'ü 3'e bölüyordum. Çünkü K'yı bulmak istiyordum. K eşittir 9. Peki bize ne soruyor burada? Sanırım en büyük kardeşin yaşını soruyordu. En büyük kardeş K artı 8'den, yani 9 artı 8'den eşittir 17'dir arkadaşlar. Hemen senin soruna bakalım. Sana nasıl bir soru gelmiş? Daha zordur umarım. Bakıyorum. Evet, seninki 5 kişi. Haydi bakalım arkadaşlar, doğru cevabı yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki soruyla görüşelim.